Beşiktaş'ta Ersin ve Mert'in durumları belirsizliğini koruyor. Siyah beyazlılar, sürpriz bir kaleci takviyesi yapabilir. Tottenham'da forma giyemeyen Antonin Kinsky'nin devre arasında kiralık olarak Beşiktaş'a gelebileceği öğrenildi. Konuyla ilgili pazarlıkların yakın zamanda başlayacağı iddia edildi. 16,5 milyon alındı. Tottenham, Çekyalı eldiven için 2025 yılının Ocak ayında Slavia Prag'a 16,5 milyon euro bonservis bedeli ödemişti. 1,90 boyundaki file bekçisinin 30 Haziran 2029 tarihine kadar mukavelesi var. Şu anda kulüpte mutsuz durumda. Seçeneklerini değerlendiriyor. İngiliz ekibi de onu kiralık olarak göndermeye sıcak bakıyor. Satın alma opsiyonu 13 Mart 2003 doğumlu Antonin Kinsky'ye, TFF'nin yabancı kontenjanındaki artı 2 lig genç futbolcu kontenjanına uyuyor. 22 yaşındaki kaleci kiralanırsa, mukavelesinde satın alma opsiyonunun da bulunacağı öğrenildi. Yani Beşiktaş'a gelir ve başarılı bir performans sergilerse, takımda kalabilir. Ersin'in kontratı sezon sonunda bitecek. Mert'in ise 2027'ye kadar devam ediyor.